Sisli bir kurtuluştur bizimki. Umut, bir bela armağanıdır bize. Kimliksiz, adımız kaçak göçmen. Geride kimsemiz kalmaz, yoktur bizi bekleyen. Bir şişe su, bir parça ekmek, bizim için en lüks yemek. Günlerce, belki de aylarca, ya üst üste bir odada, ya kamyon kasasında, ya zulalarda. Çadırlar altında, ışık yok, gündüz yok, sadece gece. Ve gece bizi çeker içine. Bütün planlarımız umudun üstüne. Yoksa dönüşü olmayan deniz alır bizi ölüme. Dağ yolları, patikalar, çakallar, soğuk ve kar. Ve biz umudun yolcusu kaçaklar. Gördüğümüz her ışık ya Paris'tir bize ya Londra. Vardığımız yer, kaçtığımız yerden bir mil ötesi. Bazen barakalarda yüzlerce, bazense bir metrekarede beş insan. Ne zaman vardır bize, ne dardır mekan. Sonra insan tacirleri. Başka seçenek yok. Tıpkı geriye dönüşün olmadığı gibi. Binersiniz hep beraber, sonu batacak olan tekneye. Teknenin batacağı derin suların içinden sinsi dalgalar hissedilir. Yüzler yorgun, gözler korkulu, ölümün donuk ışıltısı iyice çöker üstünüze. Ve birbirimize baktığımız son anlar. Birazdan deniz, bütün umutlarımızı bir daha vermemek üzere alacak. Annenin son çığlığı bebeği için olacak. Bebeğin çığlığı annenin kulaklarında sonsuza kadar denizin dalgalarıyla yankılanacak. Baba son kez not düşecek tarihe. Bir daha okunmamak üzere. Birazdan ajanslardan resmi kaydımız okunacak. Ve ilk defa kayda geçecek adımız. Sahile vuran kaçak göçmen notlarıdır diye.